Ağladım, tükendi gözyaşım. Ağladım, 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 mumlar bitti. Ağladım, namaz kıldım. Bitirdi beni vardığım rükûlar. Sende Muhammed'i, İsa'yı aradım. Ey Kudüs, ey peygamberler kokusu, ey yerin göklere en yakın avlusu. Ey Kudüs, ey yolların ışığı, ey parmaklarını yakan güzel çocuk, ey peygamberin geçtiği gölgeli ova, hüzünlü gözlerinle, ey kentlerin incisi, ey kentlerin incisi. Acıdır cadde taşları, acıdır müezzin sesleri. Ey Kudüs, ey kentlerin acılısı, ey göz kapakları arasında kabaran büyük gözyaşı damlası. Kim durdurur düşmanları sana karşı, ey dinlerin gerdanlığı? Kim siler kanları duvar taşlarından? İncil'i kim kurtarır? Kur'an'ı kim kurtarır? Kim kurtarır İsa'yı, İsa'yı öldürenlerden? İnsanı kim kurtarır? Ey Kudüs, ey kentim, ey Kudüs, ey sevgilim. Yarın çiçek açacak limon ağaçları. Açılıyor yeşil sümbüller, zeytinler. Gülüyor gözler. Dönüyor giden güvercinler gene. Tertemiz, masmavi göklere. Tertemiz, masmavi göklere.